Bizim apartmana yeni taşınan komşumuzdan bahsetmek istiyorum. İsminin Gamze olduğunu öğrendiğimde yanaklarında Gamze olup olmadığına bakmıştım. İlk önce benim bu tuhaf hallerimi görüp sessizce tebessüm edince yanaklarında Gamze olmadığını anlamıştım. Gamze ablamla tanışma sürecimde beni en çok zorlayan şey ismim oldu. Ayşe benim ismim yazması da okuması da çok kolay. Gülümseyerek çantasından bir kağıt ve bir kalem çıkardı. Kağıda dudak okuyabiliyor. Adının Ayşe olduğunu anladım. Tanıştığımıza memnun oldum yazıyordu. Ben de bu benim aklıma nasıl gelmedi diye şaşırmıştım.